Güçlü kadın bir doktor, zayıf ruhlarımıza şifa veren.
O kadın bir öğretmen, geleceğimize yön veren, ışık tutan.
O kadın bir sporcu, Japonya'dan altın madalya getiren.
O cesur kadın bir asker, Cihan Harbi'nde cepheye giden.
O kadın bir annedir, yeni ruhlara can veren.
O kadın bir gazeteci, gerçekleri manşet yapan.
O kadın bir yazar, memleketin gerçeklerini yazan.
O kadın bir bilim insanı, radyoaktiviteyi keşfeden.
O kadın bir girişimci, ekonomiye yön veren.
O kadın bir hakim, adaleti sağlayan.
Kadın deyip geçme tanı, eşitlik adalettir hakkı.